Evet arkadaşlar, şimdi Ramazan büyükten küçüğe sıralanmış topları bu kutuya koyacak. Bu 20 puan, bu 10 puan. Şimdi Ramazan en küçüğünü koy bakayım. Arkadaşlar 0 aldı. Evet, bakalım. Girdi mi? Girmemiş arkadaşlar. Puan alamıyor maalesef bizden. Bu gidişi hiç almayacak. Bu da almadı. Bu da olmadı. Evet arkadaşlar, 20 puan aldı. Hayır, 10 puan aldı pardon arkadaşlar. Evet, toplam 20 puan oldu. Of, 30 puan. Ramazan, ne demek istiyorsunuz?
Zordu ama bazıları da kolaydı.